Kanalıma hoş geldiniz. Ispanak çorbası yapacağız. Soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavuracağız. Pembeleşen soğanlarımıza bir yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Domates salçasını. Ispanağımızı ilave ettik. Bir çay bardağı bulgurumuzu ilave ediyoruz. beş su bardağı ılık suyumuzu ilave ediyoruz. bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. bir çay kaşığı karabiberimizi ilave ediyoruz. Önceden hazırlamış olduğumuz ev yapımı tavuk bulyonumuzu ilave ediyoruz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar kaynamaya bırakıyoruz. Ispanak çorbamız hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederiz.